Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sevk edilen askerleri Mersin'e götürmek için yola çıkan otobüs, Mut Karaman yolu Sertavul mevkisinde virajı alamayarak şarampole devrildi. Bölgeye çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada dört asker şehit oldu, yirmi yedi kişi de yaralandı. Yaralılar Mersin'de hastaneye kaldırıldı. Kazada iki sürücü de hayatını kaybetti. Askerlerin Manisa'dan Mersin'in Silifke ilçesindeki Taşucu Limanı'na gönderildikleri ve Kıbrıs'a intikal edecekleri öğrenildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'la bölgeye giderek incelemelerde bulundu. İlk bilgilere göre araçta teknik arıza olduğunu söyledi.
Araçta bir teknik arıza meydana geldiği ve frende bir problem olduğu, e, frenin e, de bir boşalma söz konusu olduğuna dair e, görgü tanıklarından e, yaptığımız görüşmelerde gerekli bilgiler aldık. Aldığımız ilk bilgiler çerçevesinde e, şoförün e, frende bir problem olduğu konusunda otobüsü uyardığını, herkesin dikkatli olması gerektiğini, tutunması gerektiğini, sağ tarafın uçurum olduğunu, sol tarafın daha müsait olduğunu, karşı yöne geçmesi gerektiğini, karşı yönden gelen bir araç olduğunu, araca çarpmaması için manevra yaptığını, öndeki araca çarparak durmak konusunda bazı tavsiyeler alındığını, fakat bunların da tehlikeli olduğunu düşünerek aracı yatırmanın en doğru yol olduğunu, hatta bir rivayete göre e, şoförün bu arada muavinin ya da ikinci şoförün e, telefonla bazılarını arayıp onlarla bu konuyu da konuştuklarını, onlardan tavsiye aldıklarına dair de bilgiler var. Bu çerçevede maalesef elinden gelen gayreti göstermesine rağmen sonunda bu elim kaza maalesef meydana gelmiş bulunuyor.